Aşırı düzenli masamda öğlen yemeği yiyorum şimdik. 323 yene şöyle bir şey aldım. Muhtemelen domuz eti. Domuz eti falan yazmıyor üzerinde ama bu kadar beyaz <laughs> inek eti olacağını hiç sanmıyorum. Yine bir tekrar kontrol edeyim. Domuz falan yazmıyor hiçbir yerinde. Bakayım. Yok, domuz eti yazmıyor. Bir de böyle pizza aldım. Bu da 182,5 yenmiş. 182 yen olarak geçiyor galiba. Küsurat yok çünkü burada. Bakayım, ha, kalorisi de yazıyormuş bunun altında. 265 kilo kaloriymiş. Ha. Bunun içindekilerde acaba şey var mı merak ettim. Mikrosu. Neyse işte be. Bir tane de bir dörtte birlik dilim pizza aldım. Yalnız şunun tadı baya güzel ya. Isıtmadan yiyorum bunu. Ama pizzayı ısıttım. Mikrodalgada 700 wattta 20 saniye kadar ısıttım. Açılmıyor inşallah. İlk başta pizza yiyelim soğumadan. Evin yakınlarında ucuz bir market buldum. O bayağı işimi görüyor. <laughs> Bayağı ucuza getiriyorum. Mesela bir ürünü 300 yene, 400 yene. Taş çatlasa 500-600 yene getiriyorum. Dışarıdan filan yemek yemeye kalksan 1000 yen filan tutuyor. Bu pizza çok güzel değil ama geçen gün aldığım yine aynı marketten aldığım pizzaya göre iyi. Bunları aldığım markette bira da ucuzdur. Bu 258 yendi vergiler dahil. Kombinide falan 303 yene, 302-303 yene satılıyor. Asahi Super diye. Bu Japonya'nın normal birası yani. Nasıl diyeyim? Bir tık kaliteli bira. Normal bira işte.
Aslında buna soya sosu olacak ya. Ben soya sosu alıp geleyim. Soya sosu aldım biraz. Soya sosuna bandırıp bandırıp yiyeceğim bunu. Eski çalıştığım yerde wagyu eti, Kobe eti gibi etler de vardı menüde. Bazen müşterilerin kafa 1 milyon oluyordu. Yemeden gidiyorlardı. Baktım bir kere <laughs> şefler böyle <clears throat> karşılıklı böyle müşterinin yemediği şeyleri yiyorlar. Soya sosuna bandıra bandıra. Dediler bana da ye ye dediler, wagyu eti çok güzel. <laughs> Şöyle böyle. Tadı biraz andırıyordu wagyu etinin de bu eti. Ama tabii wagyu eti ayrı bir seviyede. Normalde ben domuzun yağı olan ürünleri midem sindirmiyor. Bunun da şöyle görünüyor mu? Üst kısmında bir yağ tabakası var. Ama şimdiye kadar midem bulanmadı. Büyük bir ihtimal sindireceğim ya. <laughs> Bu kez. Tadı da güzel. Bir yanın yanında da iyi gidiyor. Daha doğrusu bunun yanında bir iyi gidiyor. Soya sosuyla daha iyi oldu.